Call of Duty iki bin üçte çıktığında kimse bunun oyun tarihinin en büyük markalarından biri olacağını bilmiyordu. Daha ilk oyunda sinematik savaş sahneleri, patlayan binalar ve asker bağırışlarıyla oyuncuyu savaşın tam ortasına çeken bir deneyim sundu. Activision burada bir şey başardı: Savaşı hissettirmek. C O D iki gerçekçilikle büyüdü. C O D üç konsollara kaydı. Ama asıl devrim iki bin yedide geldi. Modern Warfare. Call of Duty bir anda sıradan bir savaş serisi olmaktan çıkıp modern çatışmaları konu alan, hızlı aksiyonlu, inanılmaz bir F P S deneyimine dönüştü. Makarov, Price, Ghost bu karakterler bir oyunun değil, bir kültürün parçaları oldu. Ardından Black Ops serisi geldi. Soğuk savaş atmosferi, zihin kontrol deneyleri, Woods ve Mason gibi unutulmaz karakterlerle CoD tarihinde ayrı bir sayfa açıldı. Zombiler modu ise bambaşka bir fenomen yarattı. Düşün, bir F P S oyununun yan modu kendi başına dünya çapında bir marka oldu. Fakat başarı büyüdükçe seri risk almaktan korkmaya başladı. Her yıl yeni oyun çıkarmak için üç farklı stüdyo sırayla çalıştı. Infinity Ward, Treyarch, Sledgehammer. Bu da kaliteyi dengesiz hale getirdi. Ghosts, Advanced Warfare, Infinite Warfare gibi bazı yapımlar denendi ama oyuncu kitlesi bölündü. Kimi yenilik istedi, kimi klasik COD ruhu dedi. Infinite Warfare'in fragmanı YouTube tarihinin en çok dislike alan videolarından biri oldu. COD kendi kitlesi tarafından protesto edildi. Sonra iki bin on dokuzda Modern Warfare Reboot geldi ve COD yeniden doğdu. Gerçekçi animasyonlar, sağlam hikaye, güçlü atmosfer. Oyuncular işte bu dedi. Hemen ardından çıkan Warzone, Battle Royale türünü adeta ele geçirdi. Crossplay, ücretsiz oluşu ve hızlı oynanışıyla milyonları içeri çekti. Ancak zamanla sorunlar başladı. Dengesiz silahlar, hile sorunu, oyunun sürekli şişmesi, iki yüz gigabaytı aşan devasa dosya boyutları. Warzone'un büyüsü sezon sezon azalmaya başladı. Ardından Vanguard, Modern Warfare iki iki bin yirmi ikide ve en son Modern Warfare üç iki bin yirmi üçte geldi. Ama bu oyunlar COD tarihinin en çok eleştirilen yapımları oldu. Eski haritaların geri dönüşü, zayıf yenilikler, kısaltılmış kampanyalar. Birçok oyuncu daha fazla para kazanmak için yıllık zorunlu çıkış hissine kapıldı. Skin fiyatları arttı, kasaplık ücretli kozmetikler içeriklerden daha konuşulur hale geldi. Bugün Call of Duty hala dev bir marka. Her yıl çıkıyor, her yıl konuşuluyor. Kimi zaman övgü alıyor, kimi zaman yerden yere vuruluyor. Ama bir gerçek var. COD, oyun dünyasında hala en etkili, en tanınan, en çok tartışılan seri. Belki de Call of Duty'nin gücü burada yatıyor. Hiçbir zaman mükemmel olmadı. Ama her zaman konuşulacak bir şey sunmayı başardı.